Merhaba arkadaşlar, ben gene kapitüne ile geldim. Banyoyu gelin yapıyoruz ama tek videoda hepsini çok uzun oluyor. Ee, izlenmesi için önce bu da çamaşır makinesi. Banyoyu, gelin kızın banyosunu tamamen süsledik. Şimdi önce makinenizin boyutunu ölçüyorsunuz. Üst, en üst kısmını. altmışa benimki, kendimkini ölçtüm yaptım. Siz kendi makinenizin üstünü ölçüyorsunuz. altmışa altmış benimki. Bir kareye kapitüne kesiyorum. Bunlar kristal kapitüneler. Böyle çok güzeller. Kestim. Sonra satenlerim var. İki taraftan saten. Şimdi sateni de ölçüyorum. Ölçüleri yazmayı unutmayın. iki metre. iki metre bir tarafına, iki metre bir tarafına. Çünkü arkayı arkayı birazcık açık yapmak istedim. Aslında isterseniz yani şu kadar da açık yapabilirsiniz. Arka makinenin arkasına gelen yer ama ben bu şekilde yapmışım. Tabii kenarı temizlemek için önü önü üst üste yaptım. Ön açık kalsın istemedim. Böyle süslü yaptım. Bu şekilde. Bu iki metre yaptığım büzgüyü makinenin ortasından, kapitünün tam ortasına ayarlıyorum. Oraya bunları üst üste getirecek şekilde yerleştirdim. Tabii büzgü yaptım. Buna da büzgü yaptım. Buradan yandan iki metreyi buraya kadar büzdüm. Onları yerleştirdim. Yerleştirdikten sonra astarı da yerleştirdim. Tabii bu biraz çevirmesi, bunlar içinde kalıyor. Çünkü astarı yerleştiriyorsun, dikiyorsun, onu da çeviriyorsun. E tabii öbür tarafı da aynı şekilde yapıyorsun. Fırfırlar henüz eklenmedi. Sonra fırfırla kurdaleyi hazırlıyorsun. Kurdaleyi de e, ön kısma ben getirdim. Şu ön kısımda dursun diye. Fiyonkunu.
Bu da on dokuz santim. Hatta yirmi santim, kırk santim, bir santimde dikiş payı kırk bir santim. kırk bir santime umarım gözüküyordur. altmış iki santim hazırlamışım. altmış ikinin tam ortasını buluyorsunuz. Önce iğneyle, iplikle büzüyorsunuz onu. Düzgün bir büzgü yapıyorsunuz. Sonra yine aynı şekilde bunu hazırlıyorsunuz bir gibi iki buçuk santimi. Sonra bunu büzdüğünüz yere dikiyorsunuz ya, burası elle dikiliyor çünkü. O büzgünün üstünü düzgün dursun diye bu arkadan dikip temizliyorsunuz. Sonra bunu bu köşeye yerleştirdik. Bu köşeye yerleştirdik. İğneleri taktık. Buradan fazlası tabii şu kısımda fazla çıkıyor şurada. Onu kestik, iğneledik. Üzerine gene aynı şekilde bahsettiğim gibi ölçüyorsunuz. bire iki çok fazla büzgü oluyor. bire bir buçuk büzgü payıyla bunları bu şekilde ölçülerini tekrar isterseniz vereyim. Çünkü iki videoya ayırdığım için unuttum ben onu. Tabii şunları da önceden yapıyorsunuz. Onları da önceki videoda anlattığım için tekrar gerek duymadım sanırım. Bu üç santimlik biyeleri önce böyle başlıyorsunuz. Tabii sade sırf kapitüne varken bir tane atlıyorsunuz. Bu şekilde şeritler halinde makineye çekiyorsunuz. Bu şekilde fiyonk olan yere yapmıyorsunuz. Sonra banyoyu tamamen gelin yapıyoruz. on üç santim üstteki organizemiz, alttaki de sekiz santim. sekiz santim bunları kesiyorsunuz. Sonra bu çerçeveyi tamamen ölçüyorsunuz. Onun bir bire yani o nasıl diyeyim, orası iki metre ise siz iki, iki metreye yarım ekleyerek büzgü yapıyorsunuz. iki, bire bir buçuk. bire iki yapmıyorsunuz. Şimdi bir metreye iki metre olunca çok fazla büzgü oluyor. bir metreye bir buçuk metre koyarak büzgü yapıyorsunuz. Tabi büzgü yapmadan önce şunu makinede e, zikzak değil, makine dikişi olarak zikzak şeklinde dikiyor. Ondan dikiyorsunuz ki böyle tutsun, kaymıyor, o zaman iyi oluyor. Tabi bunları tek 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 yapıyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Sonra en son büzüyorsunuz, yerleştiriyorsunuz her tarafa bir şekilde. Sonra üzerine temizlemek için bunları Bu güzel biyeleri topuyla alıyorsunuz ve yerleştiriyorsunuz. Kızların çeyizine, anneler, sünnet anneleri banyolarına ve fiyonk da bu şekilde. Bu çamaşır makinesi örtümüz oluyor. Çamaşır makinesi gelin gibi oluyor. Bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Dikersiniz kızlarınıza ve oğluşlarınıza, sünnetlerine hazırlarsınız. Hepinize kolay gelsin. Sormak istediğiniz bir şey olursa bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım. Bu önlere de bunu unuttum tabii ki, bunları herhalde. Bu şekilde önce aynı şekilde dikişle temizledim. Sonra aynı şu üst kata kullandığım süslü biyeyi buraya da bütün kenara çerçeveyle geçtim. Bu şekilde yaptım. Bunlar da saten. Kumaş saten. Üst taraf kapütüne, kristal kapütüne. Ben İstanbul'dayım. Eminönü'nden aldım ama her şehrin kendine göre tabii ki bu tarz kumaşlar satan yerleri var. Oralardan toplu olarak, top olarak alabilirsiniz. Parça parça alırsanız pahalıya gelir. Organizeler de aynı şekilde. Kolay gelsin arkadaşlar.